Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz, yirmi dokuz Mayıs iki bin on iki tarihinde İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral Kampüsü'nde öğrencilerle birlikte oldu. Kendi onuruna düzenlenen bu toplantıda Martin Schulz'a İstanbul Bilgi Üniversitesi Fahri Doktora unvanını verdi. Öğrencilerle birlikte gerçekleştirilen bu panel sonrasında Fahri Doktora Diploması töreninde Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkileri konusunda görüşlerini içeren bir konuşma gerçekleştirdi. Martin Schulz, özel yaşamından ve siyasi kariyerinden örnekler vererek hoşgörü ve karşılıklı saygının önemini vurguladı. Maden işçisi bir baba ve Hristiyan demokrat bir annenin oğlu olarak hayata gelen Martin Schulz, siyasi partilerin yasaklandığı Adolf Hitler'in diktatörlüğü sırasında evlenen anne ve babasının birbirlerine olan saygılarının ve sevgilerinin karşıt siyasi fikirlerin üstesinden geldiğini, sevginin siyasetten daha güçlü olduğunu vurguladı. Avrupa Parlamentosu Başkanı ve Avrupa Parlamenteri olmadan uzun yıllar doğduğu ve Hollanda sınırında bulunan kentin belediye başkanlığını yapan Martin Schulz, kentte önemli sayıda Türklerin yaşadığını, kömür madenlerinin olduğu yörede, yaşadığı mahallede komşularının Türkler olduğunu nakletti ve onlarla ilgili anılarını paylaştı. Martin Schulz, Türkiye'nin Avrupalı bir ülke olduğunu, kendisinin Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi gerektiğine baştan beri inandığını vurgulayıp, bugünkü Avrupalıların da on dokuzuncu yüzyılın sonlarındaki Avrupalılar gibi Türkiye'yi Avrupalı bir güç olarak görmeleri gerektiğine inandığını tarihten örnekler vererek anlattı. Bugün Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine karşı olan siyasetçilerin Berlin Tarih Müzesi'nde bulunan ve ressam Adolf von Menzel'in resmettiği Almanya Başbakanı Bismarck tarafından on dokuzuncu yüzyılın sonunda düzenlenen Berlin Konferansı tablosunda masanın etrafında olan Avrupa ülkelerinin temsilcileri arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun temsilcilerinin de bulunduğunu ve bunun o devirde Türkiye'nin Avrupalı ülkeler arasında sayıldığını gösteren bir, e, anlam ifade ettiğini söyledi. Bugün Türkiye'nin Avrupa Birliği'ni Akdeniz, Karadeniz ve Doğu'ya bağlayan önemli bir köprü ve kavşak olduğunu söyleyen Martin Schulz, bazı Avrupalıların neden Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde olması gerektiğini anlamadıklarını hayretle karşıladığını vurguladı.
Buna rağmen Avrupa Birliği ve Türkiye olarak karşılıklı hoşgörü, saygı ve sivil toplum değerlerine öncelik veren toplumlar olmaya devam etmemizin önemli olduğunu vurgulayan Martin Schulz, ortak temel değerleri paylaşan, çoğunluğun din ve inançları Müslüman, Hristiyan, ateist veya ne olursa olsun, herkesin toplumda bir yerinin olduğunu vurgu yapan Schulz, Avrupa Birliği ve Türkiye için barış içinde farklılıklarla bir arada yaşayan yurttaşlar topluluğu olmanın öncelikli olduğunu vurguladı. Konuşmasının sonunda Martin Schulz, kırk yıllık siyasi yaşamında Türkiye'nin ve Türklerin hep önemli bir rol oynadığını vurgulayıp, Avrupa Birliği toplumunu bir değerler toplumu haline getirebilirsek, Türkiye'nin de Avrupa Birliği'nin benimsediği sivil toplum değerlerini uygulayan bir toplum olarak Avrupa Birliği'nin de yolunun açık olduğuna inandığını söyledi.